Erdemlerimiz ve kusurlarımız birbirinden ayrılamaz. Güç ve madde gibi. Onlar ayrıldığında insan bir hiçtir. Nikola Tesla.
Bu videomuzda elimizdeki silikon tabancasının arıza tespitinde bulunacağız. Şu an elimizdeki silikon tabancası tetiğine bastığımız zaman ilerletemiyoruz. Tabi şu an ısınmadı ama tabi ısınsa bile yine de silikon gitmiyor ve gördüğünüz üzere uç kısmı eğik durumda. Şimdi bunun tamirini yapacağız. Bu arada söylemem gereken bir şey var. Eğer elektrikle ilgili bir deneyiminiz veya bir bilginiz yok ise arkadaşlarınızdan veya yakınlarınızdan yardım alın. Vidalarını söktükten sonra gördüğünüz üzere silikon dış metal kısma yapışmış ve buradaki plastiği de eğip direkt metale yapışmış ve uç kısmını da eğmiş. Burada yapmamız gereken silikonu kesip metal kısmı yapışan silikonu çıkaracağız. Metal kısımda hiçbir şekilde silikon parçası bulunmaması lazım. Bu yüzden çok iyi bir şekilde temizleyelim. Metal kısımdan silikonu temizledikten sonra silikon tabancasını ısıtan malzemeyi size göstereceğim. Bunun için dış kısmında bulunan plastik laylon parçayı çıkaralım.
Çıkardığımız zaman iki tane bakır plakanın arasına bir tane beyaz bir madde koymuşlar ve bu beyaz madde elektriği verdiğimiz zaman ısı meydana getiriyor. Isıyı nasıl meydana getiriyor? Bu iki plaka arasına koyduğumuz zaman elektriği verdiğimiz zaman bir direnç meydana getiriyor. Bu dirence bağlı olarak da ısı açığa çıkıyor. Tabi şu an bunun dış kısmında bulunan plastiğin erimeme sebebi ısıya dayanıklı bir malzemedir. Tabi bu iki tane bakır plakanın birbirine değmemesi lazım. Eğer birbirine değer ise kısa devre olacağından dolayı patlayabilir veya kısa devreden dolayı sigortanız atabilir. Malzemeyi tekrar eski yerine yerleştirelim. Ama yerleştirmeden önce tekrar söylüyorum. Plakalara lehimlenmiş kablolar, faz ve nötr kabloları kesinlikle birbirine değmemesi gerekiyor. Eğer değmesi durumunda sigortalarınız atabilir veya patlayabilir. O konuda söyleyeyim. Şimdi tekrar eski yerine takalım. Kapattıktan sonra plastikte görmüş olduğunuz yere şu yan kısmı takacağız. Yerleştirdikten sonra şimdi yapmamız gereken elimde görmüş olduğunuz tetik mekanizmasını yerleştirmek. Bunu yerleştirmek için şurada görmüş olduğunuz plastik kısmı şuradaki ray kısmına gelecek şekilde yerleştireceğiz. Daha sonra buradaki yaydaki bulunan yuvarlak kısmı ise buradaki görmüş olduğunuz silindir kısma takılacak. Şurada görmüş olduğunuz plastik kısmı da yine aynı şekilde buradaki deliğe takılacak. Şimdi bunu yerleştirelim. Yerleştirdikten sonra yapmamız gereken dış plastik kısmını takmak.
Takıyoruz şu an plastik kısmını taktık. Gördüğünüz üzere takıldı. Şimdi gördüğünüz üzere tetik mekanizması da çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi vidalarını takacağız. Vidalarını sıktıktan sonra silikonumuzu yerleştireceğiz ama yerleştirmeden önce iç kısımda bulunan plastiğe girmesi gerekiyor silikonun. Bunu dikkat etmeniz gerekiyor. Silikonumuzu takıyoruz. Tetiğimize basıyoruz. Tabi gitmeyecektir çünkü fişe takmadık. Fişe takmadan önce kontrol edelim sağlam olup olmadığını. Plakalar birbirine değer ise kısa devre olacağından dolayı sigorta atabilir veya patlama riski olabilir. O yüzden ses olarak patlar. Yani normal yüzünüze falan sıçramaz da ses olarak patlar. Kabloları ısınıp yanabilir. O anlamda söyledim. Şimdi kısa devre konumuna getirdiğimiz zaman, yani diyot kademesine getirdiğimiz zaman iki ucuna tuttuğumuz zaman gördüğünüz üzere direnç gösteriyor. Eğer kısa devre olursa bu şekilde ötecektir. Gördüğünüz üzere. O yüzden şu an tabi direnç gösterdiği için sağlam. Şimdi çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Silikonun ısınması 5 dakikayı bulur. Bu yüzden 5 dakika bekleyelim. Bekledikten sonra gördüğünüz üzere silikon tabancamız çalışıyor ve herhangi bir şekilde bir sıkıntısı yok. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonlarına basmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bırakın doğruları gelecek söylesin ve herkesi eserlerine ve başarılarına göre değerlendirsin. Bugün onların olsun ama uğrunda çok uğraştığım gelecek benimdir. Nikola Tesla.